Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni gelecek etkinlikler. Peki bu videoda neler göreceksiniz? Evet arkadaşlar, öncelikle biliyorsunuz ki BR 45. sezon sona eriyor. Yani arkadaşlar şöyle bir kafadan baktığımızda bir 10 günü vesaire var. Burada arkadaşlar yeni sezonda 46. sezonda verilecek ücretsiz ödülleri göstereceğim. Onun dışında arkadaşlar yeni solmuş şartlarımız var. Çok güzel, onları göstereceğim. Yine biliyorsunuz altın kanunsuz geliyor. Bunlarla alakalı bilgiler var. Ve en önemlisi arkadaşlar melek pantolonları ile alakalı etkinliklerden bahsedeceğim. Olası geleceği tarihten bahsedeceğim. Şimdi fazla lafı uzatmadan sizler videomuza bir like atın. Ben de hızlıca videoma geçeyim. Evet arkadaşlar, ilk etkinliğimizle başlıyoruz. İlk etkinliğimiz bu şekilde bir tane solmuş şark. Bu solmuş şarkın içerisinde şöyle güzel bir gül ifademiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir de böyle bir asker selamı yapıyor. Şöyle bir asker selamı yapıyor ve gülü fırlatıyor. Yine içerisinde bu şekilde bir tane de çantamız var arkadaşlar. Panta çantası. Yine bu çanta da güzelmiş. Ayrıca arkadaşlar ifade de yine güzelmiş. Hem selamı güzel hem de arkadaşlar gülü böyle atması çok güzel. Bu ifade gelirse alınır. Bir diğer etkinliğimiz ise yine bir tane solmuş çark. Bu solmuş çarkın içerisinde de yine yeni gelen arkadaşlar şu silahın deseni var. Yine arkadaşlar şöyle güzel M590 desenimiz var. Silahın görünümü falan da güzel. Böyle bir taç üzerinde de bir taç var arkadaşlar. Güzel bir silah desenimiz olmuş. Güzel bir desen. Bu silahın zaten deseni çok az. Gelirse alınır. Yine içerisinde şöyle bir tava deseni de var. Elde tutuşu da bu şekilde. Gayet hoş, gayet güzel. Evet, bu iki solmuş çarkın da eşyalarını beğendim arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar içerisinde yine öyle kıvır zıvır var işte. Nedir? Silah kutuları vesaire. İşte petler vesaire vesaire var. Önemli eşyalar tava ve dediğim gibi silah deseni. Ve şimdi geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki BR sezon yenilenmesine bir 10 günlük bir süre kaldı arkadaşlar. Bir haftamız kaldı neredeyse. Yeni sezon 46. sezonda verilecek ücretsiz eşyaları sizlere göstermek istiyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, yeni sezonda şöyle bir tane tişörtümüz var arkadaşlar. Kahraman tişörtü. Avuk desenimiz var arkadaşlar. Bu şekilde bir tane avuk deseni verilecek. Gördüğünüz gibi şöyle güzel özellikleri de yine arkadaşlar sağ alt köşede yazıyor. Evet, avuk desenimiz var. Yine arkadaşlar teması böyle yeşil temalı güzel eşyalar veriliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine şöyle ileriye doğru gidelim arkadaşlar. Şöyle bakalım eşyalarımıza. Yine arkadaşlar dedik avuk desenimiz var. Onun dışında arkadaşlar avatar ve bayraklarımıza geçelim. Biraz da onları sizlere gösterelim. Evet, bir tane şöyle bir pala desenimiz de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pala deseni de bu şekilde. Yani çok güzel olmasa da beleş verileceğini düşünürsek arkadaşlar fena değil açıkçası. Yine avatar ve bayraklarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane bayrağımız var. Şöyle arkadaşlar usta usta olunca veriyor. Yine arkadaşlar 46. sezon yazan şöyle bir tane avatarımız da var. Bunlar arkadaşlar yeni sezonda verilecek ücretsiz eşyalar. Rank kasıyorsanız arkadaşlar bu eşyalara bakın derim.
Ve geçelim bir sonraki etkinliğimize. Biliyorsunuz ki 8. yıldayız arkadaşlar. 8. yıl ücretsiz eşyaları geliyor ve ücretliler de gelecek. Şöyle bir tane arkadaşlar üzerinde 8 sayısına benzer bir rakam var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8 rakamı var. Bu da arkadaşlar şöyle bir solmuş şarka gelecek arkadaşlar. Yeni yıl eşyaları. Burada bu ücretlileri de almak isteyenler alabilir. Güzel bir duvar ve katana deseni var arkadaşlar. 8. yıla özel. Bu eşyalar da yine çok kötü değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıda serverlar da yazıyor ve Avrupa serverı da bu serverlar arasında. Yani katanayı çok beğendim arkadaşlar. Duvar deseni yine idare eder de yani duvar deseni çok var arkadaşlar. Ama şu katana güzelmiş. Ve arkadaşlar çok merak ettiğiniz, ne zaman gelecek dediğiniz melek pantolonları. Evet arkadaşlar, melek pantolonla alakalı önemli gelişmeler var. 8. yıl arkadaşlar kutlamaları bitince yani bir 20 günlük süre var. Ondan sonra arkadaşlar melek pantolonları %90 oyuna geri gelecek. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Evet bekliyorsunuz. Biz de bekliyoruz. Serverlara düşüyor. Gelecek diyoruz. Gelmiyor. İki türlü gelme ihtimali var arkadaşlar. 300'lük çevirmelerle ya böyle bir Lucky Royale ya da arkadaşlar bir tane şans çarkına gelir diye düşünüyorum. İşte sarı, kırmızı, yeşil, belki beyaz da olabilir. Yani arkadaşlar etkinlik gelir de ama içerisinde hangi kanunsuzlar olur? Server server değişiyor arkadaşlar. Belki içerisinde başka eşyalar da olur. Bunu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar burada videoma kısa bir ara vermek istiyorum. Sizlere tamamıyla yenilenen, kampanyalar sunan, fırsatlar sunan hesap.com.tr'den bir bahsetmek istiyorum. Ondan sonra tam gaz videomuza devam edeceğiz kaldığımız yerden.
Evet arkadaşlar, hesap.com.tr indirim ve güvenin adresi. Burada ana sayfaya geldiğimizde gördüğünüz gibi burada günün fırsatlarına tutun da yine oyunun içeriklerini ve gelecek etkinliklerle alakalı bilgiler. Onun dışında yine popüler oyunların arkadaşlar indirimlerini burada görebiliyoruz. İşte %30, %20 burada indirimlerimiz mevcut. Yine soldan 3 çizgiyi tıkladığımızda burada bir sürü oyunun içeriğini ve başka platformların da yine içeriğini bulabiliyoruz. Çok rahat ve güvenilir buradan satın alabiliriz. Mesela burada Free Fire'ı tıkladığımda burada iki türlü bir seçenek geliyor karşımıza. İstersek hesap, istersek elmas satın alabiliyoruz. Elmas seçeneğini tıkladığımızda hemen e-pin olarak veya global olarak burada satın alımlarımızı yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi aylık üyelik sadece 258 TL. Yine burada toplamda kaç bin elmas, bakın şöyle 100 bin elmasa kadar, 104 bin elmasa kadar satın alımlar yapabiliyoruz. Ve yine ayrıca yine sol 3 çizgiyi tıkladığımızda burada çekilişler bölümünde Free Fire, PUBG Mobile, Valorant gibi popüler oyunların çekilişlerini burada görebiliyoruz ve ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. Sadece yayıncıyı takip ettiğinizde kolaylıkla katılabiliyorsunuz. Yine bakiye yükle kısmına geldiğimizde burada çok düşük komisyon ücretleri ile çeşitli bankalardan EFT, HVL veya kredi kartından çok rahatlıkla yükleme yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bol seçenekler mevcut.
Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Melek pantolonları dedik. Yakın zamanda gelecek dedik arkadaşlar. Elmasınız varsa şimdiden biriktirmeye başlayın. 8. yıl kutlamalarının bitmesini bekliyorum. Ondan sonra gelecektir. Ve arkadaşlar bir de bunlarla alakalı bir etkinlik daha bekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar biliyorsunuz ki melek pantolonlarına özel melek pantolonu şöyle bakın böyle bir kanatlı ifadeler var arkadaşlar. Bunlar da yine şu Moko tarzı bir etkinlik var ya arkadaşlar. Bu etkinliği de sevmedim ama neyse. Bu tarz bir etkinliğe de bu ifadeleri gelebilir arkadaşlar. İki tanesi bir şekilde gelir. Aynı şekilde böyle bir etkinliğin içerisinde yine 1280-1300 elmas civarı bir elmasa satın alabiliriz. Bakın arkadaşlar aşağıda hangi serverlara geleceği de yazıyoruz arkadaşlar. Burada yine Avrupa'da bu serverlar içerisinde. Bu etkinliğin de yine arkadaşlar melek pantolonlar geldiğinde geleceğini ve içerisinde de iki tane ifade olacağını söyleyebilirim. Şimdi geçelim bir diğer etkinliğimize. Bunu daha önce de göstermiştim ama arkadaşlar bazen de göstermek gerekiyor. Bazı videolarımızı kaçırabiliyorsunuz. Şöyle bir tane arkadaşlar güzel bir geliş animasyonumuz var. Hem de uçan motorumuz var. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle ilk başta burada uçan motorumuzu gösterelim. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de yine böyle bir ortak görünümü de varmış. Bu solmuş çarkta yakın zamanda gelecek. Görüyorsunuz uçan motora yine arkadaşlar takım arkadaşlarımızın hepsi binebiliyor. Ve arkadaşlar yine geliş animasyonu da aynı şekilde. Bu şekilde arkadaşlar o da hem geliş animasyonu şeklinde hem de uçan motor şeklinde şöyle bir uzay aracına dönüşen bir aracımız var arkadaşlar. Yakın zamanda gelecek bunlar arkadaşlar. Bunlar çok uzun bir sürede geleceğini düşünmüyorum. Yakın zamanda beklediğim etkinliklerden. Zaten bu köpekçik görünümü de arkadaşlar göstereceğim kanunsuzla alakalı. Mesela arkadaşlar şu kanunsuz gelecek 8. yıla özel. İşte şöyle renk değiştiriyor. Beyaz hali hoşuma gitmişti. Bunu söylemiştim daha önceki videolarda da. Şöyle bir şans çarkına gelmesini bekliyoruz. İçerisinde kanunsuzların tamamı da olabilir takas mağazasında veya neon kanunsuz veya hayalet kanunsuz olur. Bunu gelince göreceğiz ama öncelikli olarak bu efsane kanunsuz kostümümüz gelecek arkadaşlar. Altın kanunsuz ismi. Tabii ki ben beyaz halini kullanırım. Beyaz halini beğendim. Ve yetenekleri de var arkadaşlar. Diğer kanunsuzlara nazaran yetenekleri olan, işte renk değiştirme seçeneği olan güzel bir kanunsuz arkadaşlar. Yakın zamanda beklediğimi söyleyebilirim. 8. yıl kutlamaları devam ederken burada gelecek ve tarihini de yakında paylaşırım. Ve son olarak sizlere şöyle bir şans çarkı paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu kostümler de tekrardan oyuna geri dönüyor. Halen daha sizde yoksa arkadaşlar bu kostümleri de almak için bir şansınız daha var. Daha önce gelmişti arkadaşlar biliyorsunuz ki hatta ben de almıştım arkadaşlar. Almayanlar varsa, kaçıranlar varsa bu kostümler de tekrardan oyunumuza gelecek, bilginiz olsun. İçerisinde şöyle 4 tane erkek kostümü var. Hayır, bir tane de kız kostümü varmış. Tabii ki kız kostümü de olur. Gerek etkinlik içerisinde veya takas mağazasında olur arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu etkinliğimizi de sizlere bu şekilde göstermek istedim. Bu da yine tekrardan oyuna geri dönecek kostümler var. İçerisinde birkaç tane yeni kostüm de olabilir arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bu da günün son etkinliğiydi. Ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.